Merhaba arkadaşlar. Adım Serkan Akdoğan. Fırat Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun Tıbbi Laboratuvar bölümünü okumaktayım. İkinci sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz rektörlük kampüsünde bulunmaktadır. Genel amacı ise hastadan aldığımız materyalleri doktora veriler olarak ulaştırmaktadır. Bölümümüzde fizyoloji, histoloji, anatomi, mikrobiyoloji gibi bölümümüzü ilgilen dersler almaktayız. Okulumuzda lab- laboratuvarımız bulunmaktadır. Gerekli alet ve edevatlar da vardır. Bunun dışında uygulama dersleri olarak Fırat Üniversitesi Araştırma Hastanesi'ne gitmekteyiz. Burada tüm ekipmanlardan ve cihazlardan yararlanmaktayız. Stajımız ilk dönem bittikten sonra üniversite hastanesinde veya tercih ettiğimiz herhangi bir devlet hastanesi, özel hastanesinde yapabilmekteyiz. Mezun olduğumuz takdirde özel sektörde, kamu, kamu sektöründe, hastanelerde, laboratuvarlarda çalışma imkanımız bulunmaktadır. Bu bölümü tercih etmekteki sebebim sağlık bölümü olduğu için, çalışma imkanı bol olduğu için ve Fırat Üniversitesi başarılı bir üniversite olduğu için ve Elazığ'da yaşadığım için akademik kadrosu güçlü olduğu ve başarılı bir üniversite olduğu için tercih ettim. Bu bölümü okurken laboratuvardaki tüm malzemelerden yararlanabilmem ve hastanedeki ekipmanlardan, cihazlardan yapacağım işi daha önceden tecrübe edebildiğim için bu bölümü tercih ettim. Üniversitemizde yıl sonu şenlikleri, balolar, spor aktiviteleri, müsabakalarına katıldım. Üniversite insanı tanımak, sağlık alanında vücudumuzda olsun, insanları anlamak olsun, bu bunlardan dolayı tercih ettim. Üniversitemiz başarılı akademik kadrosu olsun, Elazığ'la iç içe olması, merkezde bulunması ve çevresel, fiziksel, kültürel mirası olmasından dolayı başarılı bir üniversite olduğu için burayı tercih edebilirsiniz. Üniversitemize gelecek olan bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum.